Bugün sizlerle yumurta ve fasulye ile hazırladığım tarifi paylaşacağım. Fasulye tava hazırlayacağım bugün. 400 gram taze fasulye kullandım. Kenarlarını temizleyip yıkadıktan sonra kaynayan suya aldım. Üzerine kaya tuzu ekledim. Haşlanmaya bıraktım. Fasulyenin cinsine göre haşlanma süresi farklılık gösterir. Haşlanıp haşlanmadığını kontrol edip kaynayan sudan aldım. Soğuttum. 2 yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, yarım kahve fincanı zeytinyağı, baharatlar ve tuz, yarım su bardağı mısır unu. Kullanmış olduğum bardak büyük bir bardak. Karışımı hazırladım. Karışımın içerisine soğutmuş olduğum taze fasulyeyi ekledim. Tava içerisine yağlı kağıt serdim. Sonra üzerini düzelttim. Hazırlamış olduğum karışımın ocağa aldım. Tava ısınana kadar yüksek ateşte. Tava ısındıktan sonra ocağı kısıp kısık ateşte pişirdim. Yaklaşık kısık ateşte ocağın küçük gözünde 20 dakika sürdü. Sonra üzerine bir peçete kapattım. Soğuyana kadar beklettim. Soğuduktan sonra tabağa aldım. Dilimlere ayırdım. Çayın yanında afiyetle yedik. Sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umarım sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Öncesinde deneyenler bilirler zaten lezzetini, denemeyenlere de umarım fikir olmuştur. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.